Merhaba arkadaşlar. Boşaltım Sistemi 2 videosu ile konumuza kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu videonun bitiminde boşaltım sistemini bitirmiş olacağız. Bir önceki videomu izlediyseniz bu videonun konusunun nefronun kısımları ve idrar oluşumu olacağından bahsetmiştik. Nefronun kısımlarından başlamadan önce nefron neydi? İlk önce bunu bir hatırlayalım. Nefron eşittir süzgeç demiştim ben, aklınızda kolayca kalsın diye. Nefron dediğimiz şey böbreklerin yapı birimi. Nasıl ki bizim yapı birimimiz hücre, böbreklerin yapı birimi de nefron arkadaşlar. Aynı zamanda işlev birimi, yani görev birimi. Dolayısıyla sayılarının çok fazla olması gerekiyor ki bu sayı bize 1-2 milyon olarak bildirilmiş. Peki bu nefronlarımız nerede? Evet, böbrekte ama böbreğin neresinde? Şekile bakacak olursak arkadaşlar, nefronlar nerede bakın? Burada. Yani böbreğimizin kabuk bölgesinde, böbreğimizin korteks bölgesinde. Tekrarlıyorum. Nefron nedir? Böbreklerin yapı ve görev birimi. Nerede bulunur? Böbreklerin kabuk bölgesinde. Şimdi bugünkü konumuzun ana temasına geliyorum. Nefronun kısımları. Bakalım. Kaç kısımdan oluşuyor? 5 kısımdan oluşuyor. Glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulbu. Bu Henle kulbu arkadaşlar karşınıza Henle kanalı olarak da gelebilir. Şaşırmayalım. Ve distal tüp. Tekrarlıyorum. 5 kısımdan oluştu. Glomerulus kılcalları. Bu glomerulus kılcallarını kapsayan Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulbu ya da Henle kanalı, distal tüp olmak üzere 5 kısımdan oluşuyor bizim nefronlarımız. Glomerulus kılcalı olarak adlandırdığım yapılar, birazcık bahsedeyim şekil üzerinden ama ilerleyen sayfalarda detaya gireceğim zaten. İki tane atar damarın yumak haline gelmesiyle oluşmuş bir kılcal. Bakın normalde bizim kılcallarımız bir atar damar ve bir toplar damar ile oluşur. Ama glomerulusun özel durumu iki tane atar damardan oluşmuş. Bowman kapsülü dediğim yapı bu glomerulus kılcallarını kaplayan bir kapsül. Proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp benim tüpler olarak adlandırdığım yapılarım ve daha sonra da bunların bağlandığı idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalından sonra nereye geçeceğim ben arkadaşlar? Bir önceki slaytımızda bahsetmiştik. Havuzcuk, daha sonra üreter, daha sonra mesane ve daha sonra üretra ile ne yapacağım? İdrarımı dış ortama bırakacağım. Şimdi Dikkat edelim başlığı altında şunları vermek istiyorum. Bazen size bunların tek tek isimlerini söylemiyor. Mesela glomerulus demiyor, proksimal tüp demiyor. Mavi ile çizmiş olduğum kısımları size söylüyor. Yani genel isimleri size söylüyor. Malpighi cisimciği dediğinde bir soruda aklıma ne gelmeli? Hem glomerulus kılcalları hem de bu glomerulus kılcallarını kapsayan Bowman kapsülü gelmeli arkadaşlar. Boşaltım kanalcığı dediğinde aklıma ne gelmeli? Yine bahsedeceğim. Tüpler gelmeli. Benim 3 tane tüpüm var. Ve bu 3 tane tüpüm boşaltım kanalcığı başlığı altında geçmekte. Bunlar proksimal tüp, Henle kulbu ya da Henle kanalı ve distal tüp arkadaşlar. Şimdi sırasıyla nefronun kısımlarını açarak inceleyelim. Görevlerini, özelliklerini öğrenelim. Glomerulus kılcallarıyla başlıyorum. Arkadaşlar, glomerulus kılcalı dediğim yapı nedir? Aslında bir atar damar. Yani böbreğe kan getiren atar damarlarınız böbreğin kabuk bölgesinde bir yumak oluşturuyor. Bir kılcal damar yumağı oluşturuyor. Siz bu kılcal damar yumağına ne ismini veriyorsunuz? Glomerulus ismini veriyorsunuz. Dediğim gibi glomerulus da aslında normal kılcal damarlarınız gibi ama önemli farklılıkları var. Bu farklılıklar karşınıza çok çıkacak arkadaşlar. Bu yüzden başına yıldız attım. Bu farklılıklara gelecek olursak, birinci farklılık, sizin normal doku kılcallarınız atar damar ve toplar damar arasında bulunurken görüyorum ki glomerulus kılcallarınız iki atar damar arasında bulunuyor arkadaşlar. Bu atar damarlardan birisi getirici atar damar, diğeri ise götürücü atar damar altında inceleniyor. Bir diğer fark, sizin normal doku kılcallarınız tek katlı yassı epitelle örtülüyken glomerulus kılcallarınız çift katlı yassı epitelle örtülü. Nedenine gelecek olursak hemen alttaki madde. Glomerulus'ta kan basıncı çok yüksek arkadaşlar. 70 milimetre civa olarak ölçülmüş ve kan basıncı sabit. Çok yüksek olduğu için ve sabit olduğu için dayanıklı olması gerekiyor. Bu yüzden de çift katlı yassı epitelle örtülmüş. Ama Sizin diğer kılcallarınızda kan basıncı düşük olduğu için tek katlı yassı epitelle örtülmüş arkadaşlar. Bir diğer farka gelelim. Dediğim gibi glomerulus kılcallarınızda kan basıncınız sabit ama doku kılcallarınızda mesela kan basıncınız atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru azalıyordu. Bunları dolaşım konusunda Starling hipotezinde görmüştük. Daha sonra glomerulus kılcallarınızda sadece madde çıkışı var. Yani sadece sıvı çıkışı var ama diğer kılcallarınızda hem madde çıkışı hem de madde girişi var arkadaşlar. Glomerulus kılcallarınızın geçirgenliği diğer kılcallarınıza göre fazla. Bunu da unutmayalım. Peki glomerulus kılcalı deyip durdum. Tamam, böbreğe kan getiren atar damarların oluşturduğu bir yumaktı bu. Fakat bunun görevi ne? Buna bakalım. Arkadaşlar glomerulus kılcallarının görevi kandaki atık maddelerinin boşaltım kanalcığına süzülmesini sağlamak. Boşaltım kanalcığı dediğim şey neydi? Eşittir tüpler. Benim 3 tane tüpüm vardı arkadaşlar. Bunlardan birincisi proksimal tüp. İkincisi Henle kulbu ya da Henle kanalı. Üçüncüsü distal tüp. Boşaltım kanalı dediğimde arkadaşlar aklıma bu üç tüp gelsin. Proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüp. Tekrarlıyorum. Glomerulus dediğim kılcal damar yumağının, yani böbreğe kan getiren atar damarların görevi neymiş? Kandaki atık maddelerin boşaltım kanalcığına süzülmesi. Tamam, şimdi benim kanımdaki atık maddeler boşaltım kanalına süzüldü. Buralarda ne oluyor? Devam edelim. Bowman kapsülüne geldim. Bowman kapsülü neydi arkadaşlar? Glomerulus kılcallarını çevreleyen kapsüldü. Tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Burada da bir ifadeden bahsedeceğim size. Karşıma çok çıkacak. Malpighi cisimciği, zaten az önce de bahsetmiştim. Malpighi cisimciği dediğim yapı arkadaşlar glomerulus kılcalları ve Bowman kapsülünü içine alan bir kısımdır.
Peki Bowman kapsülünün görevi ne? Buna bakalım. Glomerulus'tan gelen süzüntünün boşaltım kanalcığına aktarılmasını sağlamak. Yani glomerulus'tan gelen süzüntüyü alıyor, nelere iletiyor? Tüplere iletiyor. Bu üç tane tüpüm vardı ya benim, proksimal, Henle ve distal. Bunlara iletiyor. Evet, boşaltım kanalcığına geldik arkadaşlar. Boşaltım kanalcığı eşittir tüpler diyorum. Şimdi Bowman kapsülünün devamı olan boşaltım kanalcığı ise kübik epitel hücrelerden oluşuyor. Temelde 3 tane boşaltım kanalcığım vardı benim. Şekle tekrardan bakıyorum. Neydi benim boşaltım kanalcıklarım? Proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp. Henle kulbu ya da Henle kanalı U harfi şeklindedir. Bazen sorularda geliyor karşınıza U şeklinde boşaltım kanalcığı ile ilgili diyor mesela. Aklıma ne gelmesi gerekiyor? Henle kulbu gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi temelde 3 kısımdan oluşur dedim tüplerimiz. Birinci tüpüme bakacak olursam proksimal tüp, yani Bowman kapsülünden sonra gelen bir kısım ve tüplerin başlangıcı bu. Nerede bulunduğu söyleniyor? Böbreklerin kabuk bölgesinde ve devamı Henle kulbunu meydana getiriyor. İkinci olarak Henle kulbuna bakıyorum. Böbreğimizin öz bölgesinde bulunuyor. Dediğim gibi U şeklindeki yapı. Üçüncü tüpüme baktım. Distal tüp. Böbreğimizin kabuk bölgesinde bulunuyor. Nereye bağlanıyor arkadaşlar? Tekrardan şekile bakacak olursam. Distal tüpü idrar toplama kanalına bağlanıyor dedik. Bunları da geçtikten sonra asıl önemli kısım idrar oluşumu. İdrar oluşumu üç evrede gerçekleşiyor. Süzülme, geri emilme ve salgılama olmak üzere. Süzülme bir diğer adıyla filtrasyon, filtrelemek mesela. Arkadaşlar, dediğim gibi glomerulus kılcallarımız çok yüksek kan basıncına sahipti ve burada kan basıncımız değişmezdi. Aynıydı. Yüksek kan basıncının etkisiyle kan içeriği glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçiyor. Ve ben bu olaya ne diyorum arkadaşlar? Süzülme. Tekrar ediyorum. Yüksek kan basıncının etkisiyle kanın glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçmesine süzülme diyorum.
Çok yüksek bir basınçla geldiği için olay kendi kendine gerçekleşiyor. Yani pasif taşımayla gerçekleşir ve ATP harcanmaz diyorum. Buraya dikkat edelim. Olay tek yönlü arkadaşlar. Dediğim gibi nereden nereye geçecek? Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçecek. Aksi bir durum söz konusu değildir. Olay nasıl oluyor? Daha detaya girecek olursak. Getirici atar damar ile gelen kan süzülerek Bowman kapsülüne geçer. Geri kalanlar, tabi hepsi süzülmüyor. Geri kalanlar da götürücü damar ile uzaklaştırılıyor. Bowman kapsülüne geçen süzüntüde arkadaşlar her şey bulunmuyor. Yani benim vücudumdaki her şey süzüntü içerisinde bulunmuyor. Bulunanlar bir tarafta, bulunmayanlar bir tarafta. Şimdi bunlara değinelim. En çok çıkan sorulardan bir tanesi bu. Arkadaşlar sizin glomerulusunuzdan Bowman kapsülünüze geçen süzüntü içerisinde neler bulunmalı? Şöyle bir mantık yürütebilirsiniz. Bu olay nasıl gerçekleşiyor? Pasif taşıma ile. Pasif taşıma ile gerçekleşiyorsa küçük şeyler bulunmalı, büyük şeyler bulunmamalı. Yani bunları ezberlemeyin. Sorularda süzülme diyorsa bulunanlar için küçük şeylere bakmalısınız. Bulunmayanlar için büyük şeylere bakmalısınız. Evet. Su, glikoz, vitamin, amino asit, amonyak, üre, ürik asit, mineral. Daha küçük şeyleri de bunun içine katabiliriz. Dediğimiz gibi bu küçük şeylerin hepsi arkadaşlar sizin glomerulusunuzdan Bowman kapsülünüze geçen süzüntünün içerisinde bulunur. Fakat neler bulunmayacak? Büyük yapılar bulunmayacak. Neden? Çünkü pasif taşıma gerçekleştiriyorsunuz. ATP harcamıyorsunuz. Al yuvar, ak yuvar kan pulcukları gibi kan hücreleriniz, yağ gibi polimerleriniz. Bunlar bulunmuyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi bu süzülme olayı bir dakikada meydana geliyor. Ve bir dakikadaki süzülme olayına ben süzme hızı diyorum. Süzme hızınız çeşitli faktörlerle değişebiliyor tabii. Eğer sizin kan basıncınız yüksekse, kan akışınız yüksekse, kan miktarınız çoksa arkadaşlar süzülme hızınız da bunlara bağlı olarak artıyor. Bir günde glomerulus'tan Bowman kapsülüne yaklaşık olarak 180-190 litre sıvı süzülür diyoruz arkadaşlar ve şimdi geri emilim olayıyla devam ediyoruz. Evet, ben glomerulus'tan Bowman kapsülüne bir süzülme olayı gerçekleştirdim. Vücudumdan her şeyi süzdüm.
Fakat ihtiyacım olan şeyleri geri almak istiyorum. Mesela evet ben tekrar edecek olursam şu sayfaya bakarsak glikozu süzdüm. Vitaminlerimi süzdüm. Ama ihtiyacım olursa ne yapacağım? Bunları tekrardan geri emeceğim. Şimdi geri emilim olayına bakıyoruz. Bowman kapsülüne geçen süzüntü içerisindeki yararlı maddelerin kılcal damarlara verilerek kan dolaşımına katılması. Hangi maddeleri alacağım arkadaşlar? Yararlı maddeleri alacağım. Bu yararlı maddeleri alırken pasif taşıma da kullanabilirim, aktif taşıma da kullanabilirim. Geri emilim olayı nerede gerçekleşiyor? Tüplerde gerçekleşiyor. Yani benim 3 tane temel tüpümde gerçekleşiyor. Gelin hepsini ayrı ayrı bakalım. İlk tüplerimin başlangıç kısmı olan yani Bowman kapsülünden sonra gelen proksimal tüpte glikoz, amino asit gibi organik besinlerle sodyum aktif taşımayla emilirken su pasif taşımayla emiliyor arkadaşlar. Yani sizin proksimal tüpünüzde glikoz gibi, amino asit gibi organik maddelerinizin %100'ü emiliyor eğer sağlıklıysanız. Henle kulbuna geldim arkadaşlar. Şimdi asıl soru buradan geliyor. Burası önemli. Bakın Henle kulbu dediğimde aklıma şu U şeklindeki yapı gelecek. Bu U şeklindeki yapının arkadaşlar hem inen kolu var hem de çıkan kolu var. Mesela evet ben suyun Henle kulbunda geri emildiğini biliyorum. Ama Henle kulbunun çıkan kolunda mı emiliyor, inen kolunda mı emiliyor ya da her iki kolunda mı emiliyor? Asıl soru buradan geliyor. Arkadaşlar su Henle kulbunun inen kolunda emiliyor. Yani Henle kulbunun inen kolu suyun emilimini yaparken çıkan kolunda ise minerallerin yoğun olarak geri emildiği görülmüş. Bunu unutmayalım. Tekrar ediyorum. Henle kulbunun sadece inen kolunda su geri emilir arkadaşlar. Çıkan kolunda dediğim gibi sodyum olsun, klor olsun bunlar gibi iyonlar yani mineraller emiliyor. Bir diğer tüpümüze gelelim. Son tüpümüz yani idrar toplama kanalıyla bağlantılı olan tüpümüz distal tüp. Arkadaşlar burada su ve sodyum emilimi devam ediyor. Fakat burada üre emilimi yok. Bu yüzden distal tüp üre yoğunluğunun en fazla olduğu tüp. Bu da belki sorularda karşıma gelebilir. Üre yoğunluğunun en fazla olduğu tüp distal tüp. İdrar toplama kanalına geldim.
Su ve üre difüzyonla geri emilerek yoğunlaşır ve idrarı oluşturur. Burada da suyun geri emilimini ADH düzenler demişim. Arkadaşlar hem distal tüpte hem de idrar toplama kanalında iki tane hormondan bahsediyoruz. Bir tanesi ADH, bir tanesi aldosteron. ADH ne yapıyordu? Böbreklerden suyun geri emilimini arttırıyordu. Aldosteron ise vücudunuzdaki sodyum olsun, klor olsun, potasyum olsun bunların miktarını düzenliyordu. Sonuç olarak nelerim geri emildi, neyim geri emilmedi, buna bakalım. Arkadaşlar glikoz ve amino asitlerimin %100'ü emiliyor. Nerede emiliyor? Glikoz ve amino asit gibi organik maddelerimin %100 geri emilme olayı proksimal tüp ile bitiyor. Bu emilim olayı nasıl gerçekleşiyor? Aktif taşıma ile gerçekleşiyor. Bu da önemli. Suyun %99'u emiliyor arkadaşlar. Ozmozla meydana geliyor bu olay. Ve nerede emiliyordu su? Henle kulbunda evet, ama Henle kulbunun inen kolunda arkadaşlar. Sodyumun %99.5'i geri emiliyor. Bu bir mineral olduğu için nerede emilecek? Henle kulbunun çıkan kolunda. Nasıl emilecek? Aktif ya da pasif taşıma ile. Ürenin %50'si idrar toplama kanalı boyunca difüzyonla geri emilir diyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Evet, geri emilim olayımı gerçekleştirdiğim bileşikler var. Organik olsun, inorganik olsun. Ama bunların hepsini %100 geri emmiyor böbreklerim. Bakacak olursam tekrardan glikoz ve amino asit gibi organik bileşiklerimin %100'ünü ben aktif taşıma ile proksimal tüpte geri emiyorum. Bitiyor burada işlemim. Suyun %99'unu ozmozla Henle kulbunun inen kolunda geri emiyorum. Sodyumun %99.5'ini aktif taşıma olsun, pasif taşıma olsun nerede geri emiyorum? Henle kulbunun çıkan kolunda. Ürenin ise %50'sini idrar toplama kanalı boyunca difüzyonla geri emiyorum arkadaşlar. Son kısma geldik. Salgılama. Bir diğer adı aktif boşaltım. Süzülme olayı ile Bowman kapsülüne geçemeyen bazı atık maddelerin nefron kanalcıklarını saran kılcal damarlardan nefron kanalcıklarına verilmesidir. Tekrarlıyorum, yani süzülme olayı ile ne oluyordu arkadaşlar?
Evet, süzülme olayıyla ne oluyordu? Bazı atık maddelerin Bowman kapsülüne geçemiyordu. Bu Bowman kapsülüne geçemeyen atık maddelerim nefron kanalcıklarına verilecek ve ben bu olaya salgılama diyeceğim. Diğer adı, yani aktif boşaltım adı size çağrışım yapsın. Süzülme olayı arkadaşlar aktif taşıma ile, yani ATP harcanarak gerçekleşiyor ve en çok nerede süzülme gerçekleşiyor? Distal tüpte süzülme gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi idrarın içeriğine geçmeden önce şundan bahsedeceğim. Şurada şu bilgiyi vermeyi unuttum. Bakın. Evet, ben idrarımla üre atıyorum, su atıyorum. Evet. Bunların bir kısmı emiliyor, bir kısmı emilmiyor. Mesela şuraya bakacak olursak suyun %99'u geri emiliyor demişim. Suyun %99'u geri emiliyor ve ben günde ortalama 1,5-2 litre idrara çıkıyorum arkadaşlar. Eğer ben idrarımı üre şeklinde değil de amonyak şeklinde atsaydım bu oran 10 katı kadar, yani 15-20 litre idrara çıkmış olacaktım. Aynı zamanda da 15-20 litre su içmem gerekiyordu günde. Yani üre şeklinde atmamın faydasını şimdi anladık mı? Üre şeklinde atmam, amonyak şeklinde atmamam benim neyime yarar? Su kaybıma yarar. Yani ben üre şeklinde atarken 1,5-2 litre idrar atıyorum ama amonyak şeklinde atsaydım 15-20 litre idrar atacaktım arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi son olarak evet, idrar oluşturdum. 3 olayla: süzülme, geri emilme ve salgılama. Bakalım idrar dediğimiz şeyin içerisinde neler bulunuyor? Üre. Evet, ben üre boşaltıyorum arkadaşlar. İdrarımla üre atıyorum ama bu demek değil ki ben ürik asit atmıyorum, ben amonyak atmıyorum. Tabii ki de bunları atıyorum ama bunları az miktarda atıyorum. Benim idrarımın içerisinde üre, ürik asit, amonyak, su büyük çoğunluk olarak %99'u geri emiliyordu ama %1'lik kısmı atılıyor. B ve C vitaminleri, yani vücudumda depolayamadığım vitaminler. Bunun dışında sodyum, potasyum, kalsiyum, klor gibi mineraller, kreatin, hormonlar, fosfat, bu gibi yapıları ben idrarımla dışarıya atıyorum arkadaşlar. İdrarımızın pH'ına baktığımda aslında yediğimiz şeylerle idrarımızın pH'ını değiştirebiliyoruz. Her ne kadar değiştirsek de idrarımızın pH'ı 5 ile 7 arasında değişiyor.
Arkadaşlar, sağlıklı bir kişinin idrarına bakacak olursak bir kere şunu unutmayalım. Bir kişinin idrarında kesinlikle glikoza rastlanmaz. Sağlıklı bir kişi ise rastlanmaz. Eğer bir kişinin idrarında glikoza rastlanmışsa o kişi yüksek ihtimalle arkadaşlar şeker hastasıdır. Yani diabetes mellitus dediğim hastalık. Çünkü bu kişilerde idrarda glikoz %100 emilmiyor ve idrarında glikoza rastlanıyor. Şimdi sağlıklı bir insanın idrarına baktığımda idrarın geçtiği yerler, yani sırayla geçtiği yerler olan arkadaşlar. İdrar toplama kanalından sonra nereye geliyordu? Havuzcuk, üreter, mesane ve üretra. Bu 4 tane yerde de arkadaşlar idrarın bileşimi, yani idrarın pH'ı, idrarın içeriği, idrarın içindekiler aynıdır diyorum ve konumuzu bitiriyorum arkadaşlar. Boşaltım sistemi diğer sistemlere göre daha detaylı bir sistemdir. İyi çalışılması gerekmektedir. Her iki videomu da izlerseniz soruları kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Birazcık daha gayret edelim. Bu son gelişmeleri kendimize avantaj olarak düşünelim. Yani bu şekilde kendimizi motive edelim. İnanırsak yaparsınız arkadaşlar. Hepimiz bu yollardan geçtik. İyi çalışmalar diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.